Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ateş. Bugün sizlerle beraber Super Brail'daki bu tavşan ödüllerini topluyoruz. Topluyoruz. Dedim az önce yanlışlıkla. Topluyoruz arkadaşlar. Bir, bir kozmik şikayı açtım. Ya videodayken düşebilirim. Dört kez yaptım bunu. Al, heyecanlanıyorum çünkü videodayken. Bak şurada kalp varmış. Bunu hiç almadık. Hoppala. Hiç almadı. Ayağımıza bak. Kozmik şikayı taktım. Bu korsan, korsan, korsan tilki adını verdim ben bu karaktere. Şöyle gidelim. Buraya gitmemize gerek yok. Direkt şöyle gidelim. Buradan direkt şöyle gidelim. Ya bu en basit e, şey e, e, tavşan ödülünü almak için verilen parkur yani. Baksana üç canla buraya geldik. Neyse ölelim. Oha! Başka checkpoint almamıştım ben. En başa geldik. Oğlum çok gereksiz oldu bu ya. Acayip gereksiz oldu arkadaşlar bu başa dönmemiz. Neyse dur. Şöyle git git. De, be, be, ca. İki canımız kaldı. Şuradaki şuradan hemen kısa yoldan şöyle gidelim. Tamam, bu checkpoint'i aldık, sıkıntı yok. Sonrasında al geldik bile arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım hmm, kaç tane olmuş. Hmm, ödülümüz. Hala niye sıfır tavşanımız var? Oğlum bu ne? Dur ya, benim niye sıfır tavşanım var arkadaşlar? Gözünüzün önünde yapmadım mı? Dur bir çık gir yapacağım ya, bu ne? Tavşanla satın alınacak bir şey de satılmıyor ki. Neyse bir daha yaparız ya, sıkıntı yok.
Oğlum vermedi niye ya? O kadar uğraştık. Aslında çok da uğraşmadık arkadaşlar. Boş verin siz. Burada biraz saçma bir yoldan gitmeye karar verdim. Karar verdim diye gittik bile. E, e, ya al işte, ben niye daha vakit harcıyorum? Ben bu Kozmik Ayı'ya iki tane şey verdim. Başka bir şey daha almak istiyorum. Kozmik Ayı'nın levelleri yok mu? Hoppala ya oğlum. Lanet gelsin ya. Omlet gelsin. İşte. Ha, atlayalım şimdi. Hadi geldi zaten. Oğlum çok korkuyorum düşeceğiz diye. Speedrun prosuyum ben. Speedrun prosu. Bak yaptık. Geldi mi? Oğlum niye gelmedi? Gelmedi. Bakayım. Oğlum niye gelmedi ya? Neyse dur, karakteri sadece bende olanlar neler? Bak şu şikalara giriyoruz. Altın şika, kozmik şika. Allah'ım ya. Niye gelmedi? Neyse o zaman bu şeyin konsepti değişti arkadaşlar. Bayağı bir para kasmak amacımız. Para kasmak için şuraya gidiyoruz. Suya hiç değmeyeceğim. Hmm, bır bır. Arkadaşlar bu arada ben parkuru bitirdim. Bunlar geldi. <coughs> Arkadaşlar bir arkadaşımız yorumlarda Kar Vadisi'nde suya değmeden gez demiş. Ben o demek istediğini anladım. Orası zaten buz. Donmuş orası zaten, su yağsa buraya. Yanlışlıkla para kasıyorum.
Arkadaşlar geldik. <coughs> Döngüyü seçtik. Döngü bayağı bir para veriyor. Ben şu döngüyü şu şeritten şu şerit. Konuşmayı unuttum. otuz beş ya otuz. otuz üç saniyede olsaydı çok iyi olurdu. Şöyle düzgün hiç yavaşlamadan gideceğiz. Tamam. Şöyle tamam tamam. Bak buraya çarpmamız bir de bir vakit kaybı. Şu parkurun arkası yok. otuz iki, otuz üç, otuz dört saniyede yaptım yes. Neyse arkadaşlar ben videoyu keseceğim. Evet arkadaşlar bayağı bir kastık. Şu an sıfır liramız var ama son bir tur atıp toplayacağım. Bay Korsan Tilki. Mavi olacak. Kahverengi olduğunda dönüşe geleceğiz. Tekerleklere dönüşe geldik. Arkadaşlar on beş tatil yaklaşıyor. Çok az kaldı. iki gün kaldı. Yarın cuma, ertesi günde şey işte. Siz ne yapacaksınız arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ee, ben kuzenime gideceğim derken yüz beş liramız oldu bile. Sonra şuradaki obiyi de yapalım. Roblox obisi. Oha, kozmik şikaya bakın, gözükmüyor. Gördünüz mü? Çok az gözüküyor. Bu arada biraz atladım yani. Düş, düşmedim. Bakın gözükmüyor. Neyse yeter bu kadar düşüş. Atlayış. Niye ne düşüş ya? Düşüş diyor. Hop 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 hop. yüz on lira oldu. beş lira topladık. Heyecanlanınca olduğum yerde durduk yere zıplıyorum. Ama oyunda. Gerçek hayatta değil. Bak bu en sevmediğim bölüm. Niye ben böyle görüyorum ekranımı ya? Oh. Oh. Oh.
Hayatımda ilk defa bir parkuru böyle bitirdim. Böyle güzel bir şekilde. Arkadaşlar biraz hızlandım. İleride ikili ikili veriyor. Arkadaşlar bekleyin. Oha ben ne yaptım öyle orada? Ne yaptım valla ben de bilmiyorum. Zıpladım, Allah bilir ne yaptığımı. Oh. İkili ikili veriyor böyle ilerleyince. Şuradan şöyle indik maalesef. Ha. Oğlum ya. Biraz şöyle önde. Hoppala. Hoppala. Hoppala kaybeden. Ee, tüm emekler boşa mı gitti? Neyse. Oğlum dünya rekoru kırdı. <laughs> Şaka şaka. Bayağı iyi gittim. Son bir karakter kaldı. Onu ben de bilmiyorum. Alp kaplumbağa. Ben buna Foxy diyorum. Karşıda köpekten fazla Foxy'ye benziyor. <coughs> Ya, ne yapıyorsun? Çok vurabiliyor da. Benim karakter niye vuramıyor? Hoppala. Havadayken bayılttık. Hoppala. Oğlum ben ilerleyemiyorum ha. Oğlum bunu da yenersem yuh diyeceğim. Şak. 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 Dur vuradık. Hem vuradık. Vurabildik sonunda. Ya oğlum bu ayı çok güçsüz ya. Bu ne? Baksanıza geri canını götüreyim mi tekte?
Gitti. Gitti. Ya bu ne? Çok basit. Yeni karakter mi geliyor? Hayır ya. Yeni karakter gelsin. Ay yaptığımız parkurun yeri. Şşş, ya oğlum. Ulti çöpe gitti. Bom. Bom. Tamam, yeni bir şey gelmedi. yüz doksan dokuz ne olur? Yeni bir şey gelmedi. Oğlum bu bayağı güçlü. Bu bayağı güçlü. Bu biraz sıkıntıdır. Şşş. Bak bunun bir şeyleri var böyle. Şak. Tamam. Şak. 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 Hayır. Tamam tamam, çok iyi çok iyi. Yeni bir karakter geldi. Ya oğlum bu kapitalistten bıktım ya. Ya yeter. <laughs> Bak bunun şeyi çok güçlü. Bam. Bam, zıplatmıyorum arkadaşlar. Vurunca zıplayamıyor. O yüzden çok basit bunu yenmek. Tamam, yeni bir şey gelsin. Ya of. Lanet de gelsin yeni bir şey gelirken. Bu ne? Şak, tamam. Şak. Tamam. Şşş. Dur. Olmadı. Şak. Tamam. Şş. Olmadı. Şş. Şak diyecekken yendik. Bir yeni karakteri açacağım ben ya. Aa, bundan sonra yeni karakter geliyor. Bu çok güçsüz oğlum. Bu ne? Bende de var da hiç oynayacağımı düşünmüyorum. Ben bu karakter... Bam. Yes. Ne oldu şimdi? Kim geliyor? Oğlum bu rastgele seçme şeymiş. Bir karakter falan gelmiyormuş. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. E, parkuru yaptığımızda hiçbir şey gelmese de en azından Kozmik Şika'yı açtık. Kozmik Şika çok güzel bence. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Arkadaşlar başka bölümlerde görüşürüz. Bu, bugünkü asıl amacımız para kasmaktı. Kastık ya. O parkuru ama çok iyi yaptık değil mi?